Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Keleş ne yapıyorsun oğlum? Aslan oğlum. Barut çık dışarı. Çık dışarı. Keleş gel oğlum. Gel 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 oğlum gel. Gel hadi gel. Sen dışarı Barut. Gel, çıkamıyorum oğlum buradan. Yardımcı olayım sana. Gel. Gel benim oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin oğlum. Aferin. Hadi gel. Hadi çık. Çık hadi. Çık dışarı dışarı dışarı. Oo, sen beni özledin lan şapşal. Barut abisi çok seviyor bunu ya. Dur. Aferin oğlum. Aferin çocuklar size. Zeytin çıkmasın oğlum. Oğlum tamam. Zeytin bir üstüme çıkman mecbur değilsin ya. Barut yavaş ezdiniz çocuğu. Gel. <laughs> Serseri nasıl seviniyor da. O da çok seviyor bu amcaları ya. Ya oğlum üstünüze basacağım ya. Bir sakin olun. Sakin olun oğlum, sakin sakin. Şimdi koca adamları açacağım dışarı. Komşuyu aradım yine, köpeklerine bağla dedim. Onu bekliyorum. Dur oğlum dur. Oğlum. Dur. Az bir benden bağımsız takılın bir. Aynen. Küçük adam fena ya, toparladı epeyce. Oğlum. Bu saat sen mi geldin oğlum? Serseri, senin ne işin var oğlum burada? Ben de açmayı düşünüyordum köpekleri. Gerçi Barut bir şey demez herhalde. Belli olmaz. Oğlum, ne haber oğlum? Hep bu saat. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Hadi teller arkasından görüşün bari. Aferin oğlum. Tanıyorsun değil mi kardeşim? Aferin. Aferin oğlum sana. Aferin benim sütüme de. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum. Aferin oğluma. Zeytin de bir şey demiyor Pusat'a ya. Küçüklüğünden beri tanıyor ya. Başka köpek bu kadar yaklaşacak, buraya gelecek. Ortalık şimdi ayağa kalkmıştı. Aferin çocuklar size. Aferin oğlum. Seni kardeşinle görüştüreceğim kısa süre içinde. Dur şimdi üstünü pisletme. Bizim lider Keleş açık alanında dolaşıyor. Kendine ait alanında. Adamsın oğlum. Aferin. Aferin oğlum. Aferin sana. Sen niye ishal oldun?
Aferin ya. Pusat'a bir şey demediler bak ikisi de. Tanıyorlar da. Keleş. Keleş şuradan girip çıkabiliyor. İstediği gibi. Şuradan. Ama Keleş'in bölgesine kimse giremiyor tabii ki. Kapalı. Ne oldu Keleş? Seni dışarı çıkaramayız oğlum. Barut gene sapıklık peşinde. O dudağının üstüne hep diş atmış işte Barut, görüyorsun. O kadar zorluyorsun adamı. Sakin. Ya bir yapmasana. Bir yapmasana. Yapmasana. Pusat Reis. Adamsın Pusat. Seviyorum bu keratayı da ya. Oğlum. Aslan Pusat'ım benim. Kardeşin ziyarete mi geldin lan? Kerata. He oğlum. Kardeşin ziyarete mi geldin oğlum? Aferin oğlum abi. Seni giderken götüreyim o tarafa doğru. Aferin benim oğlum. <laughs> Barut zaten tanıyor adam ya. Kavga kafası hiç yok. Aferin. Pusat'cığım seni götüreceğim giderken, tamam mı? Hatırlat bana. Abi beni unutma falan de. Pusat. Hadi gel gidelim oğlum. Gel Pusat. Gel oğlum. Aferin benim oğlum. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Hadi gençler görüşürüz. Siz de kendinize iyi bakın. Aferin size de. Aferin. Hiç kıskanmıyorlar benim oğlum ya. Aferin sana Pusat. Sen aslansın Pusat. Koçum benim. Onları götüreceğiz oğlum, onları. Köpekleri hav havlara mama getirdik de senin kardeşine. Hayır, sakın çiş yapma bunlara. Karizmatik adam. Karizma. Şimdi gidiyoruz, tamam mı? Ben gidiyorum, sen de beni takip ediyorsun canım. Görüşürüz oğlum. Kendinize iyi bakın. Pusat sen gel oğlum. Sen benimle geleceksin.
Pusat gel oğlum gel. Pusat hadi gidiyoruz oğlum gel. Pusat gel. Gel oğlum hadi. Hop. Pusat hadi gel. Pusat gel. Gel oğlum hadi gel. Pusat Pusat Pusat. Gel oğlum. Gel hadi. Hadi oğlum gidiyoruz hadi. Hadi babanın evine götüreceğim gel. Pusat gel. Gel bakayım Pusat Reis. Gidelim. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum. Gel hadi. Pusat gel. Pusat gel oğlum. Şimdi başka köpekler var. Oğlum sen buraya gel Pusat. Geliyor adam. Pusat'la videomuz olsun. <laughs> Pusat'cığım gel. Gel oğlum. Gel buraya. Pusat gel. Gel oğlum gel. Hadi oğlum. Pusat gel. Pusat gel. Gel oğlum. Hadi gel. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Gel. Aferin Pusat. Aferin sana çocuk. Gel oğlum gel hadi. Pusat gel. Pusat gel oğlum. Pusat gel oğlum hadi oğlum. Haydi takip et beni. Daha gelir bundan sonra. Pusat gel. Gel oğlum. Hadi gel. Gel oğlum. Pusat gel. O spor yaptırıyordu. Hatta canlı yayın yapıyordu. Eve gelmişler. Bağlayana kadar biraz dolaşsın diye herhalde gelmiş kardeşini görmeye.
Geri dönmesin, orada birkaç tane köpek var, sıkıntı olur. Gel. Pusat. Pusat gel buraya. Pusat gel. Pusat gel. Arabayı da yolda bıraktık. Pusat gelsene oğlum. Geliyordun az önce. Gel. Gel oğlum gel. Gel aslan oğlum benim. Gel. Pusat gel oğlum. Aferin benim oğlum. Gel. Gel oğlum gel, orada çok köpek var. Tek düşürürler seni, harcarlar, gel. Gel oğlum benim. Gel. Gel oğlum benim. Aferin oğlum benim. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğlum. Hadi gel. Gel gel. Buraya gel. Pusat buraya gel. Gel buraya. Gel. Gel. Hadi Pusat. Gel oğlum. Gidiyoruz. Gel. Gel buraya. Pusat. Gel. Al oğlum. Al. Pusat buraya gel. Gel buraya. Gel buraya çabuk. Gel demiyor muyum ben sana? Gel. Yürü. Gel buraya. Eşek seni. Hadi eve gidiyoruz. Tamam hadi. Hadi gel. Şu an kabalık olarak barutla aynı gibi. Aferin oğlum. Çok bir tık kalın olabilir barut. Hadi oğlum. Bir daha geri dönmeyeceğim Pusat. Devam. Hadi gel. Pusat. Gel oğlum. Gel oğlum hadi. Aferin. Pusat buradan sonra gel artık hadi. Pusat gel. Oğlum gel. Gel. Aferin oğlum gel. Gel Pusat. Gel oğlum. Tamam daha gelir artık. Oğuzhan zaten evin alt tarafına geldik.